Ey bu şarkıyı yazdığım kişi, dinliyorsan beni affet beni. Aşkın bana bir ateş, yanıyorum. Gözlerim, sesim, bütün benliğim, aşığım ben senin tek bir kelimene. Ne olur verme beni kimselere. Kaç gece ağladım sen hariç kimse bilemez. Ah kimse bilemez, kimse bilemez. Dudaklarımda adım bir dua gibi, ruhum yanar sessiz bir çığlık gibi. Kalbim kırık dökük yamalı bir rüya. Sensiz bu dünya hep yarım, hep hüzünlü. Aşığım ben senin tek bir kelimene. Ne olur verme beni kimselere. Kaç gece ağladım sen hariç kimse bilemez. Ah kimse bilemez, kimse bilemez. Bir yıldız kayar, dileğim hep aynı. Seninle bir ömür, başka bir şey yok aklımda. Karanlık bir yol, ışığım sen oldun. Affet beni, sensiz kayboldum. Aşığım ben senin tek bir kelimene. Olur verme beni kimselere. Kaç gece ağladım sen hariç kimse bilemez. Ah kimse bilemez, kimse bilemez. Yandım tek bir sözüne, açtım bütün kapıları senin sesine geldim. Bak yine ben geldim en güzeline. Yanıyorsa, yakıyorsa, yandıysam, yanıyorsam ben senin bir teline bir kez seslen bana en güzel ismim ile. Kimse bilmez bu şarkının sözlerini kime yazdım. Herkes dinleyecek bu şarkıyı, sadece sen anlayacaksın bu manayı. Derdar hayat bana tuzaklarla dolu, bense yanan. Sana layık değilim, ne olur beni anla. Biliyorum seviyorsun beni, emin ol hiçbir şeyi sevemedim seni sevdiğin gibi. Sevgim yetersiz, sözlerim yetersizlerim yetersiz, manzaralarım sensiz hiçbir anlamı yok bu hayatın sensiz. Ne olur anla, bırakma beni, ne olur sev, yalvarıyorum. Biliyorum kimse sevemez beni senin kadar, bütün aşklarım hiç oldu. Bütün sözlerim geçersiz oldu, bir hiç oldum ben senin yanında sen.